Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Bugün size çok güzel sahnelerle çok efsane bir video paylaşacağım. <clears throat> Bu maçı kazanmak için elimizden geleni yapmamıza rağmen biraz hüzünlü bir şekilde kaybettik. Şimdi biraz hüzünlü bir şekilde kaybettik. Şimdi arkadaşlar size şunu anlatacağım. Bu tank 10.7 mi 10.3 bir yerde mi neydi? Bunu ben ekstra premium destek tankı olarak kullanıyorum maçlarda. Şimdi ben bu tankın benim en sevdiğim özelliği sis bombası atabiliyor. Ben önce gideceğim yerleri, keplere bir sisliyorum şöyle. Karşıdan direkt gelişini bizi vurmasın adamlar diye. Hem kendi takım arkadaşlarımızı koruyoruz. Hem de kendimizi koruyoruz. Düşmanın <clears throat> hem manevra yapma olayını değiştirmeye çalışıyoruz. Bu sis bombası ile ilgili biraz stratejik güzel bir özellik. Bakın bunu da premium indirimlerinden almıştım. Oldukça güzel, keyifli bir tank kendisi. Şimdi bu şehir haritasında böyle etrafı sisledikten sonra artık daha oyunu öğrendikçe temkinli oynamaya başlıyorsunuz. Güzel işler yaptık. Burada gerçekten keyifli bir maç oldu. Şu an kep'i savunmaya çalışıyoruz. Oyunda sadece bir tane kep var. Herkes A kep'ini ele geçirmeye çalışıyor arkadaşlar. War Thunder'da bu tank olayları, bir şeyleri başarmaya başladığınızda gerçekten <laughs> keyif verebiliyor. Şimdi bu tankın görüş sabitleyicisi olması da ayrı bir güzellik. Gerçi modern tanklarda zaten bu görüş sabitleyici özelliği çoğunda var. Yalnız bu şehir haritalarında 15 tane farklı yerden 15 tane rakip çıkıp size alabilir yani. Bakın rakibi çok Leopard'ı ince görmeye çalışıyorum. Oraya sabitledim. Koyduk. Kritik vurduk. Burada çok güzel bir kritik attık. Ama bu maçın esas tarafı biraz sonra şehrin içinde başlayacak. Bu köşede, bu Fur Store denen yerde köşede çok hafif kafamı çıkartarak etrafa bakıyorum. A kepini şu anda iki takım da alamadı arkadaşlar. Ondan sonra gördüğünüz gibi sokağın içine kendimizi verdik. Sokağın içine dedik hayırdır hemşerim burada ne oluyor dedik. Burada ne ola ki dedik. Şöyle bir kafayı uzatalım dedik. Baktık buralardan birileri geliyor. Baktık buralardan birileri geliyor. Şöyle söyleyeyim. Şu an görmüyorum. Sadece makinalı tüfekle adamın yerine spotladıktan sonra makinalı tüfekle rakibe baktık. Mermiler isabet ediyor. O bölgeye doğru kör atış yaparak topla sisin içine bir şeyler yapmaya çalıştık. Baktık tekrar bu tarafta düşman. Bir tane daha koyduk. Bu sefer ortadan daha ağır bir hasar vurduk. Yani bir şey gördüğümüz yok ama orada var. Orada uzakta bir köy var arkadaşlar. En sonunda kill almayı başardık.
Şehrin içinden gelecek ataklara karşı, rakibimizi çevrelemesine karşı bakın T-80 UD buradan sıkıyor. O da çok dayanıklı bir tank. Güzel bir hasar verdik. İçerideki ufak makinalı tüfeğiyle elemanı bozduk galiba. Bakıyorum tekrar rakip nerede? Makinalı tüfekle yerini spotlamaya çalışıyorum. Adam şu an yok. Gitmiş oradan, kaçmış. Şu duvarı kendime siper olarak kullanıyorum. Böyle duvarları siper olarak kullanmanız çok önemli arkadaşlar. Haritadaki güzel savunma alanlarından biri. Yani çünkü zaten en büyük hasarı tankın alt tarafından yiyorsunuz. Burayı da siper olarak kullanırsanız hasar almadan işi çözebilirsiniz artık. Bakın orada sabırla bekliyoruz. Sabırla bekliyoruz. Her an bir düşman gelebilir diye. Ama biraz sonra burada kan gövdeyi götürüyor. Tank mezarlığı oluyor burası arkadaşlar. Beklemeye devam ederken bir bak, bundan da karşı sokağa bir yandan da bakıyoruz. Sol tarafımızdan her an çıkabilir birileri diye. Bakın burada bizim eleman var. Biraz dedim ileri basayım. Biraz ileri basalım. Bu haritada ya keyifli işler oldu bu maçta. Gerçekten eğer yayınlara katılırsanız arkadaşlar daha keyifli bir şekilde görebilirsiniz. Burada bir binayı devirdik, götümüzde köy yıktık derken işte gereksiz yere ileri basmanın sonuçları bunlar arkadaşlar. Tekrar yedek hakkımızı kullanarak kaldığımız yerden burada maça devam edeceğiz. Şu anda iki tane asistimiz, bir tane killimiz var. Burada insansız hava aracıyla kilitlenmeye çalışıyorum ama rakip o kadar uzakta ki ben de kör gözümle maalesef rakibi görmeye çalışıyorum şu anda. Fakat kör gözümle göremedim ama bu silahlı İHA işini ben çok sevdim. Kötü tarafı sadece iki tane füze atabiliyorsunuz. 9 kilometreden bakın lazerle kilitlendim uçak savarı ama füzem yolladık. İkinci füzeyi de yolladım ben ona. İkinci füzeyi de 8,5 kilometreden yolladım. Bu biraz iyi olmadı. <clears throat> Çünkü füzenin mesafesi sınırlı. Benim size önerim füzeyi maksimum 7 kilometrelerden yollayın. Yani 7 kilometre. Şu an bakın adam 7,5 kilometrede. Maksimum 7,5 kilometreden yollayın. O da maksimum. O da hani rakibin etrafında onu kill olarak alabilecek bir adam yoksa mesela. Yani o şekilde yollayın. Çünkü sizin füzeniz gidene kadar, bakın burada bir kritik vurduk. Sizin füzeniz gidene kadar başkaları onu kill olarak da alabilir. Bu arada düşman sis bastığı zaman her ne kadar lazer üstüne tutsa da şey şaşabiliyor. Hedef şaşabiliyor, füzenin hedefi sis bastıkları zaman. Bu tankı tavsiye ediyor muyum? Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Alacağınız Amerikan ağacını kasmak istiyorsanız alacağınız en iyi premium araçlardan biri.
Şimdi hızlı bir şekilde buradan tekrar düşmanın altına saklanıyoruz. Bakın eğer istatistiklerinizi takip etmek istiyorsanız maçta şu alt tarafta gördüğünüz gibi bu alt tarafta istatistiklerimiz var. Bu kill demek, bu asist demek, bu da aldığımız puan demek. Bu da kaç kere öldüğümüzü gösteriyor. Yine aynı noktaya, bu noktadan bize ekmek çıkmıştı. Bakın orada Gepard var bir tane. Uçak savar. Burada ikinci killimizi aldık Gepard'ı. Uçak savarları öldürünce ekstra bir zevk alıyorum arkadaşlar <laughs> gerçekten. Bir tane daha Gepard var orada. Burada hemen bir geri çekildik ufaktan. Mermimizi tekrar doldurduk. Sis bombalarını kullanmadım henüz. Bu haritada bakın bu gözünüzü dört açacaksınız. Sürekli etrafı harita takibi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu oyun biraz sıkıntılı bir oyun o açıdan. Sürekli takip edeceksiniz. Gepard, Gepard gel buraya Gepard. Ulan bu Gepard'lar az düşürmedi bizi var ya. Bakın buradan hop bir tane çıkıyordu. Çeftalini gördük. Çeftalin de zırhı çok iyi olan biraz sıkıntılı bir arkadaş. Yani almamız kolay değil Çeftalini. Karşılıklı şu an öpüşüyoruz kendisiyle. Elimizden geleni vurmaya çalışıyoruz derken o sırada başkası vurdu onu. Biz oradan asist aldık. Derken ötekine mermimi yolladım. Hemen buraya da bir tane sapladık. Aynı anda iki tane kill aldık arkadaşlar fark ettiyseniz. Hemen bir tane öteki taraftakine vazgeçip sıktık. Onu bizim adam almıştı. Oradan asist aldık. Ötekinden kill aldık derken burada Gepard da bizi yandan yakalarken ona da sıktık ve dördüncü killimize, üçüncü asistimize böylelikle ulaşmış olduk. Ama şuralarda bir yerde uçak savarlar var, bir şeyler var. Bakın ve çok yakınlar ve önümüzden geçiyor. Önümüzden geçiyor. İsabet attık fakat işte biraz acele ettik. Leopard PZ affetmez.
No, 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 no.
Nice.